Gördünüz sanırım. Oradaki çöpler toplanmış. Burayı tıkayan çöpler toplanmış, evet. Şurada kapalı bir mazgalımız vardı. Bir de ona bakalım. Evet, buradaki çöpler alınmış gördüğünüz gibi. Karşıya paketlenmiş. Ancak mazgallar mazgallar hala aynı. Buna da el sürülmemiş. <clears throat> Bugün yirmi Temmuz. Saatimiz de dokuzu beş geçiyor. Kontrole geldim. Gördüğünüz gibi çöpleri falan toplamışlar. İyi olmuş. En azından bir işe yaramışım. Çöpler karşıda duruyor. Mazgallar açık. Fakat diğer iki mazgal hala ilgi bekliyor. Yine aynı yerden, Fatih Köprüsü'nden herkese selam.